Yeni haftadan herkese merhabalar. Evet efendim, yeni bir hafta, yeni gelinler, yeni kayınvalideler, yeni lezzetler. Bakalım bizi neler bekliyor bu hafta. Ama önce hemen evimizde bekleyen misafirlerime diyorum. Rukiye Hanım haftanın ilk kayınvalidesi ve yarışmacısı. Dilek, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Zuhal Hanım.
Nasılsınız hanımlar?
Teşekkür ederiz. Siz de iyisiniz inşallah.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ne kadar gençsiniz.
Evet.
Ne güzel, akran gibi değil mi sanki?
Daha iyi oluyor, evet,
Arkadaş.
Daha uyum sağlayabiliyoruz.
enerjilerimiz vesaire uyuyor.
Tabii değil mi? Kafa denge oluyor biraz.
Evet. Çok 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 oluyor hem de.
Ortak konular oluyor paylaşım. Ne güzel ne güzel. Peki biraz tanıyalım seni. Dilekçim, kaç yıllık evlisin?
Ben 1,5 yıllık evliyim.
Yeni evlisin. Mutluluklar dilerim.
Evet, yeni evliyim. Teşekkür ederim.
Tam pandemiden evvel yakaladın mı?
Vallahi pandemiyi ucuz sıyırdım.
Heh.
Biz evlendik, ondan sonra pandemi çıktı.
Sonra değil mi patladı zaten.
Evet.
İyi yapabildin mi düğün müğün bari?
Her şeyimi içime sinerek çok güzel yaptım.
Çok güzel oldu.
İyi vallahi tam zamanında.
<laughs> Tam zamanında denk geldi. <laughs>
Peki nerede yaşıyorsunuz?
Biz İzmir Torbalı'da yaşıyoruz.
İzmir'den geldiniz.
Evet.
İzmir'e bir selamlar, sevgiler bizden güzel İzmir'imize.
Evet.
Torbalı'da aynı evde misiniz, yakın mısınız?
Yakın oturuyoruz.
Evet. Peki nasıl tanıştın eşinle?
Bizim tanışma hikayemiz gerçekten değişik ve çok güzel.
Değişik. Beni bayıltır mı? Bir bayılma
Bayıltabilir.
Evet, evet.
gelir mi?
Sanki gelebilir biraz.
Hadi bakalım, bir dene bakalım hadi Dilek.
<laughs> Şöyle oldu, 14 sene öncesinde biz tanıştık eşimle.
Efendim?
14 sene önce.
Çocuklukta.
<laughs> Evet.
Nasıl, mahalleden mi, okuldan mı?
Okuldan değil, yazlıktan. Birazcık çocukluk aşkıyız. <laughs>
Yazlık ne, Foça falan mı?
Yok, Çeşmealtı.
Ha, Çeşmealtı tabii, oralar, oralar.
Arkadaşlarımın yanına gitmiştim orada kalmaya diye.
Ha.
O dönemde babam biraz rahatsızdı benim. O yüzden gitmiştim.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Hı hı.
Sonrasında orada arkadaşımla birlikte tabii tam böyle gençlik zamanları dedik hani annelerimizden ayrı bir şekilde gece pazarında dolaşacağız.
Aa evet, eskiden değil mi?
Evet.
Gece pazarları vardı meşhur yazlık
Evet,
Halen var.
yerlerde. Biz de Kumburgaz tarafındakine giderdik.
panayır olarak. Pazardan içeriye girdim. Köşede bir kitapçı var. Orada da zaten eşim duruyordu, Cem. Onu gördüğüm anda dedim ki arkadaşıma dönüp, ya bu çocuk kim, tanıyor musun? <laughs> O da bana dedi tanımıyorum.
Gözüne çarptı hemen Cem.
<laughs> Hemen direkt gözüme kestirdim.
Yakışıklı ama oğlum o yüzden gözünden kaçmamış.
Herhalde yani, pardon, sormaya gerek bile yok. Mutlaka yakışıklıdır.
Dedim hani tanıyor musun? O da bana dedi ki hayır tanımıyorum. Dedim benim kesin tanımam gerekiyor yani. Tanışmam lazım. Ondan sonra düşündüm, dedim hani nasıl tanışalım, nasıl edelim falan, dedim kitap alayım.
Bir kitap alsaydın. Heh, bak tabii, aklın yolu bir.
<laughs> Yani en mantıklısı. <laughs>
Şöyle aşk romanlarından ne tavsiye edersiniz beyefendi?
Nerede? Nerede? Gitti bana korku kitabı önerdi.
Korku mu?
Evet.
Aa, en sevdiğim, ne okurdum Stephen King'ler, Dirk Kuntz'lar. Korku kitabı mı aldın?
Evet, korku kitabı aldım. Tam da böyle bir 300-400 sayfalık.
Böyle seri katilli, bol cinayetli, kanlı manlı. Oh.
Evet, yani şöyle oldu. İnatlaştık hatta biz kendi aramızda. Bana dedi hani aa, sende hiç kitap okuyacak tip yok falan, hani yaz tatilindesin.
Bak ya.
Ben de dedim okurum
Ön yargı.
Cem'e bak, çok zor <laughs> başlangıç olmuş.
yani. Ondan sonrasında bana dedi ki al sana dedi kitap önereyim. Böyle bildiğiniz 300-400 sayfalık bir kitap verdi. Dedi ki sen bunu oku dedi. Ondan sonra dedi gel bana anlat.
Gel bana anlat. Aa!
Ben sanki ben yaşamış gibiyim o anı.
Ben de dedim ki tamam dedim, okurum dedim. İşte dedi anca dedi bir aya gelirsin falan.
Taktikler hep aynı erkeklerin, oradan aşinayım.
<chuckles> Ben de dedim ki ertesi gün gelir anlatırım sana.
Evet. <laughs>
O da dedi ki bir günde okuyamazsın bu kitabı. Ben de dedim okurum.
Sen de okudun mu?
Sonra sabaha kadar okudum ama bitmedi. <chuckles>
Biter mi diyorsun bir gecede?
Ondan sonrasında ertesi günü gittim tekrardan yanına. Gayet konuştuk, ettik, anlattım falan.
Güzel.
Sonra bana kitap ayracının arkasına numarasını yazdı, verdi.
Uuu, Cem'e bakın, Cem'e bak sen.
Sonrasında işte o şekilde konuşmaya başladık. Bir 4 sene boyunca kendisiyle sevgiliydik zaten.
4 yıl.
Evet, 4 yıl.
Bayağı uzun sürmüş flört.
Çok uzun sürdü. Sonrasında ayrıldık. Hani çocukluk, gençlik böyle ayrıldık.
Aa, yaz aşkıdır falandır filandır.
Ha, gitti. <chuckles> Ondan sonrasında bir 3 sene falan ayrı kaldık biz.
Aa,
3 sene sonrasında tekrardan işte bana bir ulaşmaya çalıştı.
sen kaç yaşındasın ya?
27.
Allah Allah, hesaplayamadım.
Tam liseye geçiş dönemi. <chuckles>
Anladım, anladım. E sonra nasıl tekrar bir araya geldiniz?
Sonrasında işte kendisi bana ulaşmaya çalıştı falan. Ben hani istemedim hiçbir şekilde. Sonrasında zaten kayınpederimin işi dolayısıyla Torbalı'ya taşınmışlardı.
Eşim, evet, eşim polis memuru olduğu için Urla'daydı.
Aa, ne güzel. Bütün emniyet teşkilatımıza buradan saygılarımızı, selamlarımızı gönderelim.
Evet, evet.
Allah kolaylıklar versin hepsine.
Urla'dan görev yapıyorduk. Daha sonra Torbalı'ya geçtik.
Oraya geçti.
Orada da tabii bunlar görüşüp ediyorlarmış. Tabii bizim haberimiz yok.
Ha, gene buldunuz birbirinizi sonra.
Tabii bulmuşlar.
Tabii
<laughs>
Aa, Ege bölgesini mütemadiyen dolaşıyorlar fillik fillik.
sonrasında biz de Ayrancılar tarafına taşınmıştık falan. Sonrasında aynı minibüse denk geldik.
Aa, bir daha gittim. Minibüs mü?
Evet.
Aa!
Aynı minibüse denk gelince bu defa ben artık dayanamadım. Kendisine akşam mesaj attım.
Cem, Cem, Cem.
Dedim ki dolmuşta gördüğüm sen miydin?
Sen değil misin?
<chuckles> O da dedi ki evet bendim.
Aa! Ay, hayatım sizin kader çizmiş ikinizin yolunu ve
Öyle tekrar konuşmaya başladık.
Aynen, aynen.
Ve ben küçükken dedim zaten ben bununla evleneceğim dedim.
birleştirmiş zaten. Kısmetindeymiş, o kadar belli ki ve evlendiniz.
Ve evlendik.
Mutluluklar diliyoruz. Çocuk var mı?
Teşekkür ederiz. Şu an yok çocuk.
Ha iyi, daha yeni çünkü.
Evet kesinlikle.
Bir o konuda çok dertliyim zaten.
Niye?
Çünkü beni sürekli erteliyorlar.
Sizi niye erteliyorlar?
Biz biraz daha öne çekmeye çalışıyoruz.
Siz de mi çocuk istiyorsunuz?
Babaanne olmak istiyorum.
Bu ne acele ya?
Ama olsun ya 2 yıla geç, yani 1,5 yıldır.
Başka torununuz yok mu, başka çocuğunuz?
Bir oğlum daha var. O daha yeni mesleğe atandı.
Bekar o.
Bekar o. Düşünmüyor da uzun bir süre herhalde.
Anladım. Bütün oklar size çevrilmiş vaziyette Dilek.
Evet, şimdi
Büyük bir
Ama sizin de
ben de
baskı.
dediğiniz gibi daha yeni evliyiz.
Dur bir evlilik bir otursun.
Evliliğimizin tadını çıkartmamız lazım.
Çalışıyor musun bu arada canım?
Çalışıyordum ama şu an kısa bir ara verdim çalışmaya.
Kısa bir ara verdim. Peki. Şimdi devam edeceğiz hikayeye mutfakta ama seyircilerim şimdi eminim merakla bekliyorlar. Bu hafta ne pişirecek bu gelinler? Zuhal Hanım, ne verdiniz gelinlerimize? Gelinlerimize Fransız mutfağından bir lezzet seçtik. Bu haftanın mecburi yemeği ara sıcak olarak sunacakları galette. Galette aslında tart ailesinin bir üyesi.
Böyle kıtır kıtır hamuru olan tereyağının böyle soğuk suyla veyahut soğuk donmuş tereyağı parçayla kıtır kıtır olması gereken bir tart hamurunun üzerine malzemelerin döşenerek yapıldığı bir yemek. Aslında tatlı. Yani tatlı çeşitleri de var, tuzlu çeşitleri de var. Sizin kullanacağınız malzemeye tercihinize göre değişir. Ama biz gelinlerimizden ara sıcak tabağında tuzlu olanını istiyoruz. Dolayısıyla üzerine sebze veyahut ne seçerseniz kabulümüz. Ama tatlı olanını istemiyoruz. Galette yapacak bize bu haftaki gelinlerimiz sushi'den sonra bakalım galette'de neler yaşayacağız. Ama öncelikle tabii ki haftanın ilk menüsü senden geliyor Dilekçim. Say bakayım bana neler pişireceksin.
İlk öncelikle başlangıcımda yöresel bir çorba olan etli bamya çorbası yapacağım.
Ay bu çiçek bamya minik minik.
Evet, çiçek bamya kurutulmuş.
Süper, çok güzel, güzel.
Sonrasında ara sıcak olarak haydari yapacağım.
Haydari.
İzmir'e özel bir lezzet olan şu anda da tam mevsimi çanak enginar yapacağım.
Özel getirttik, evet.
Aa, tam zaman fazla getirseydin be.
Özel, hazır getirdim sizler için.
Ah!
Çeşme'den, Ildır'dan özel olarak aldım.
Vay vay, tam da yerinden almışız ha.
Evet.
Yanında galette neyle yapıyorsun?
Peynirli, mantarlı galette yapacağım.
Sen peynirli mantarlı olarak seçtin malzemeni.
Hı hı. Sonrasında da avcı böreğim var. Ara sıcak olarak.
O da mı ara yemek tabağında?
Evet.
4 çeşidim var.
Evet.
Aa!
<laughs> Ana yemek olarak da fırında beşamel soslu buğu kebabım var.
Bu kebabı.
Yanında da annemin kendi yapmış olduğu özel yöresel eriştemiz var.
Eriştemiz var.
Ha, siz kestiniz erişteyi.
Evet.
Evet.
Salata ne seçtin?
Salata olarak da mevsim salata var mısırlı.
Olur.
Onu yapacağım.
Tatlı.
Tatlı olarak da paşa lokumu.
Yolla. Paşa lokumu. Aman da aman, sultan kebaplarından, saray sarmalarından paşa lokumuna geçiş yapıyoruz. Sen de markete doğru geçiş yapıyorsun Dilek.
<laughs> Tamamdır.
Hadi sana iyi alışveriş. Hava da güzel şansına.
Sağ olun, iyi günler.
Hadi üstünü değiş, güzelce al gel her şeyini.
Hadi anneciğim.
Biz de birazcık Rukiye Hanım'ı tanıyalım.
Beni pek erişteyi yakıştıramadım. Yani erişte olmasa daha güzel olurdu. Börek var, galeta var. Yani hepsi hamur.
Zorlayacak bugün bünyeler, bayağı bir metabolizmayı çalıştırmaya çalışacak. İnşallah başarılı olur da biz de zorlanmayız.
Menü güzel ama yalnız işte avcı böreği biraz fazla.
Menü biraz hamur. Hamur işine daha yoğunluk verilmiş yani. Sağlık açısından da pek zaten öyle güzel de değil. Ya biz kaynanaları öldürmeye çalışıyorlar <laughs> hamur işleriyle ya da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.